Merhabalar, Doktor Makbule Dündar, dermatoloji uzmanıyım. Bugün birazcık sizlere özellikle sosyal medyadan etkilenerek e, denetim altında olmayan yerlerden alınan bazı ürünlerden bahsetmek istiyorum. Hatta geçenlerde yine böyle bir vaka oldu. Yüzünde çok ciddi yanıklar oluştu bir bayanın. Burada tabii sorun kullanılan ürünlerin içeriğini bilmeden bu ürünleri kullanmak. Özellikle yüzde leke sorunu, güneşe bağlı olabilen lekeler, yine sivilce, akne izlerine bağlı oluşan lekeleri kremlerle böyle mucize gibi anlık tedavi ettiğini iddia eden bir takım yayınlar yapılıyor. Tabii bu kremlerin içeriği düzgün medikal ürünler olmadığı zaman çok sorun yaratabiliyor. Çünkü izleri tedavi etmek için genellikle asit içerikli ürünler tercih ediliyor. Tabii bu asitlerin konsantrasyonu ve üretim teknolojisi çok önemli. Kontrol dışı ürünlerde genellikle merdiven altı üretim yapılabiliyor. Tabii bir ürünü üretmek de o kadar kolay değil. Belli standartlar çerçevesinde üretilmesi gerekiyor. Keza enfeksiyon açısından da çok ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Hele asit içerikli ürün kullanıyorsak bu asitlerin konsantrasyonu çok önemlidir. Yüksek yoğunlukla bir asit içeren bir ürünü cildinize uyguladığınız zaman bir kezzap etkisi, kimyasal yanık etkisi yapılabilir. Ki bunu vakalarda gördük. Gerçekten yüzde ikinci, üçüncü derecede ciddi kimyasal yanıklar ortaya çıktı. Bu asitler bazen sistemik dolaşıma da katılabiliyor, emilebiliyor, yine solunum yoluyla kişiyi etkileyebiliyor. Bunun sonucunda da kişiler yoğun bakımlık dahi olabilir. Aslında güzelleşelim derken hayatımızı da riske atmış oluyoruz. Gerçekten cildimiz için bir ürün kullanacaksak, hele bu renk açıcıysa, belirgin asit içeriyorsa, kimyasal içeriyorsa mutlaka bir dermatoloji doktorunun, uzmanının kontrolünde bu tür ürünlerin seçimini yapmak bizi bu tip ciddi yan etkilere karşı koruyacaktır. Tabii çok e, iyi ürünler de bazen alerjik reaksiyon yapabilir. Bu tamamen sizin cilt yapınızla birazcık alakalı. Bir uzman hekim kontrolünde bu seçimler yapılırsa bu olasılıklar da gittikçe azalacaktır. Mesela hiç kullanmadığımız bir ürünün bize alerji yapıp yapmama potansiyelini basit yöntemle test edebiliriz aslında. Aldığımız üründen çok az bir miktar, mercimek tanesi kadar iç bileğimizin iç kısmına sürüp bu alanı iki gün yıkamazsak kırk sekiz saat ve kontrol edersek, bu bölgede herhangi bir yanma, kızarıklık ortaya çıkmazsa genellikle bu ürüne karşı bir alerjik duyarlılığımız olmadığını gösterir.
Bazen ürünlere karşı anlık alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Biz buna akut reaksiyonlar diyoruz. Ürünü sürdüğümüz anda bir kızarıklık, yanma, kaşıntı ortaya çıkabilir. Bazen de geç tip alerjik reaksiyonlar ortaya çıkar ki bunları önceden tespit etmek çok daha zordur. Bu tip reaksiyonlar da iki üç hafta içerisinde kendini belli edecektir. Eğer hassas cilt tipine sahipseniz, cildiniz hassassa kesinlikle kulaktan dolma yöntemlerle herhangi bir ürünü kullanmayın. Peki cildimizin hassas olup olmadığını nasıl anlayacağız? Hassas ciltler çok kolay reaksiyon verir. Normal ciltlere göre çok daha kırmızıdır. Damar yapıları çok daha yüzeydedir. Dikkatli bakıldığı zaman kılcal damarlar görülebilir. Bunun yanında hassas ciltler genellikle çok kurudur. Bu nedenle dış faktörlerden çok daha kolay etkilenirler. Bir e, hava teması, iklim değişikliği bile hassas ciltlerde yanma, kaşıntı, kızarıklık oluşturabilir. Hassas ciltler genellikle güneşe karşı da duyarlıdır. Bu nedenle yaz kış güneşten korunmaları önerilir. Sağlıcakla kalın.